Feyza, yine ne yaramazlık peşindesin sen?
He. Anne buraya çıkabilir miyim acaba?
Hayır, sakın oradan dışarı çıkma. Hayır diyorum sana Feyza. Hayır. Feyza, buraya gel. Buraya gelsene. Kızım, arabalar geçecek ya buraya. Ben nasıl gireceğim buradan şimdi? Hii, aman Allah'ım, ben şimdi buradan nasıl gireceğim Feyza? Kızım gel çabuk buraya. Arabalar geçiyor anneciğim. Feyza kaldın orada.
Nasıl çıkacağım?
Kaldın orada Feyza. Ne yapacağız şimdi? Aferin sana. Bir daha çıkma oradan dışarı. Buraya gel. Buraya gel. Çıkma diyorum sana. Buraya gel. Kızım ne yapıyorsun? Feyza. Feyza gitme bir yere, buraya gel. Kızım.
<laughs>
Sen çok yaramazlık yapıyorsun ama oradan dışarı çıkarsan arabalar çıkar.
Taşı? Taşı kayboldu.
Taşın kayboldu. Nereye gitti taşın?
Ha, bu da taşı.
Buldun mu?
Evet.
Tamam. Bulduysan. Hadi gidelim.
Hadi. Anne bu ay bizi takip ediyor.
Ay bizi takip mi ediyor?
Evet.
Evet, seni takip ediyor. Feyza nereye giderse ben peşinden dolanacağım diyor. <laughs>